İstanbul derbi heyecanına aşina bir şehir.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Atmosfer beklenti dolu, adrenalin yüklü, coşkulu.
Besiktas against Galatasaray.
Şehrin en dikkat çekici karşılaşmalarından biri. Derbi, Beşiktaş, Galatasaray. Türk futbolunun en büyüklerinden ikisi sahaya çıkıyor. İzleyenleri etkileyici bir gösteriden mahrum bırakmamış, Türk futbolunda büyük önem taşıyan bir mücadele. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. Maç başladı. Beşiktaş Galatasaray'a karşı. Hem eski hesaplaşmaların hem de taze umutların maçı olacak.
Maç öncesi tanık olduğumuz algıyı göz önünde bulundurursak bugün önemli anlara şahitlik edeceğiz. Ne olursa olsun özel şeyler bizi bekliyor.
Kartal Kayra Yılmaz sağ oynuyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Topla buluşan Victor Osimhen. Kaleye! Çok azimli bir futbol oynuyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ani bir kontratak şansı. Ve şut geliyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Barış Alper Yılmaz. Soldan güzel koştu. Hacı Ahmetoviç kötü yakalanıyor. Karar faul. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Emirhan Topçu. Beşiktaş topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Şimdi Victor Osimhen. Sola doğru bir top. Barış Alper Yılmaz güzel bir fırsata sahip. Topla buluşan Victor Osimhen. Önemli bir müdahale. Muçi. Ve aradan yolladı. Harika performans. İlk 45 dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Ayaklarını müthiş kullandı. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Kontratak şansları var. Torreira, Abdülkadir Ömür, Sane. Sane serbest vuruş kullanacak. Evet, devre arası öncesinde büyük bir fırsat. Ve öne geçmek için değerli bir fırsat. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. Değerli fırsatları izlediğimiz bir yarının ardından konuşulacak çok şey var. Ama hala başladığımız yerdeyiz. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
That was the first half.
İlk yarıda hiçbir tehdit altında kalmadıklarını söylesek yanlış olmaz.
Let's hope the boys can turn it up for the second.
Yüksek kalitede bir takım oyunu ve olağanüstü bir çaba sergilediler.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz. Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor. İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. Karşılaş şut deniyor. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Hacı Ahmetoviç. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Muçi. Takım arkadaşını yolladı. Mükemmel düşündü. Taça çıkıyor. Emirhan Topçu. Bitirebilecek mi? Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Gabriel Paulista. Joao Mario. Şık bir hareket. Çok şık. Tehdit Muçi. Evet. Kaleci çok güzel oynadı.
Muçi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Geçmeyi başardı. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Ve vurdu. Victor Osimhen mükemmel bir gol, harika bir gol, enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen.
The goal scorer for Galatasaray after 65 minutes is
Ve avantajı ele geçiriyorlar.
Yani sorun kaleci miydi?
number 45, Osimhen.
Daha iyi pozisyon alabilirdi ama bence hiç beklemediği yerden geldi.
Substitution for Besiktas, number 91.
Göremiyordu da zaten.
Coming on to replace him is number 7.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Mükemmel bir performans. İşler zorlaştığında genelde güçlü olan taraf
Şut deneyecek. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi. Abdülkadir Ömür. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Muçi, Tayyip Talha Sanuç ayağını koyuyor. Abdülkadir Ömür pası kovalıyor. Bitirmek istiyor. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Kazanmayı kendine görev edinmiş cidden.
Yalnızca bir gol öndeler. Savunmada geçit vermemeleri gerekiyor. Barış Alper Yılmaz. Arka direğe orta. Top uzaklaştırıldı. Topa doğru yarış başladı adeta.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Svensson. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı. Kartal Kayra Yılmaz.
There will be 3 minutes added time.
Topu kapıyor. Tehlikeli bir pas. Ve müdahale geldi. Rashica. Hakan Çalhanoğlu. Buraya kadar maç bitti. Oldukça gergin bir maçtı.